Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle Haziran ayında okuduğum kitapları paylaşmak istiyorum. Aslında bu video birazcık reklam arası gibi oldu. Çünkü normalde kitaplık turu videosunun ikinci kısmını yayınlayacaktım. Ama Haziran ayı okumalarını Temmuz'un son haftalarında falan yayınladığım zaman çok garip oluyor bence. O yüzden de bunu araya sıkıştırayım dedim. Bu videodan hemen sonra kitaplık turunun ikincisi gelecek. Eğer birincisini izlemediyseniz şuraya bir yere kart bırakmış olurum. Oradan hemen gidebilirsiniz birinci videoya. Haziran ayında toplamda 7 tane kitap okumuşum. Aslında hacim olarak çok büyük değillerdi ama birçoğu benim çok hoşuma giden kitaplar oldu. Kafamın böyle çok dolu olduğu, mezuniyet, okulu ne yapacağım, finallere nasıl hazırlanacağım, ödevlerimi, makalelerimi nasıl teslim edeceğim falan diye düşündüğüm dönemlerde bana böyle ilaç gibi gelen çok rahatlatıcı, dinlendirici güzel kitaplar okudum. Hemen ilkiyle başlayalım. İlk olarak size bahsetmek istediğim kitap Yeşilin Kızı Anne. Bu çok ünlü bir kitap serisi. Şu anda biliyorsunuz Netflix'te Anne with an E isimli bir dizisi de var. Son zamanlarda oldukça popüler olan bir kitap oldu. Ben dizisini daha önceden izlemiştim ve bayılmıştım. Kitabını da okuduğum zaman Anne karakterinin ne kadar güzel ekrana yansıtıldığını fark ettim aslında. Anne şöyle öyle bir karakter ki böyle kitabı alıp böyle koynunuza yaslayıp sarılmak istiyorsunuz kitaba. Öyle bir karakter. Aynı şekilde dizide de böyle çok sempatik, çok içten, samimi, cesur, size gerçekten hayatla, yaşamla ilgili hiç beklemediğiniz anlarda vurucu şeyler öğreten bir karakter aynı zamanda. Anne şöyle 11 yaşında yetim bir kız ve bir kasabada yaşayan yaşı geçkin iki kardeş tarafından evlat ediniliyor. Bu iki kardeş ve Anne birbirlerine öyle güzel bağlanıyorlar, öyle güzel şeyler öğretiyorlar ki birbirlerini çok güzel bir şekilde geliştiriyorlar, dönüştürüyorlar. Bu değişim benim her zaman çok hoşuma gidiyor. Ve Anne'in diğer insanlara öğrettiği şeyler, o küçücük masum çocuk kalbiyle o insanları hayal gücüyle, düşündükleriyle, cümleleriyle etkileyebiliyor olması benim hep çok hoşuma gidiyor. Kitabı okuyun, diziyi de izleyin. Dizi de kitabın yenilikçi bir uyarlaması aslında. Homofobi üzerine de bir şeyler söylüyor dizi, ırkçılık üzerine de bir şeyler söylüyor. Sadece burada anlatılanlarla kalmıyor aslında. Biraz daha ileriye taşımış, biraz daha dramatik bir havası var dizinin. Yeşilin Kızı Anne'le mutlaka tanışmalısınız. Eminim size anlatacak, öğretecek çok şey var. Bence kesinlikle bir şans vermeniz gereken bir kitap. Daha sonrasında okuduğum kitap ise Peyami Safa'dan Bir Tereddüt'ün romanıydı. Peyami Safa benim yavaş yavaş en sevdiğim Türk yazarlar arasına girmeye başlıyor diyebilirim. Hem anlattığı şeylerin, insanların derinliği hem de aynı zamanda yaptığı psikolojik tahliller, tasvirler benim inanılmaz hoşuma gidiyor ve çok da böyle nokta atışı buluyorum söylediği cümleleri. Mesela kitabın en başında şöyle bir cümlesi var. Ölüme ve güneşe sabit bir gözle bakılmaz. Bu cümle örneğin Irvin Yalom'u biliyorsunuzdur, Terapist ve yazar. Güneşe Bakmak, Ölümle Yüzleşmek diye bir kitabı var onun. Onun da aslında kurduğu mantık, o metafor aynı. Güneş ve ölümü benzeştirmesi, birbirine benzetmesi ve ikisiyle de yüzleşmenin aynı derecede acı verici ve aynı zamanda doğal olduğunu göstermesi açısından. Kitaba geçecek olursak kitabın içerisinde kullanılan teknik de çok ustaca bir şekilde kullanılmış. Roman içinde roman tekniği kullanılıyor ve hem kitabın iki tane okuyucusu var hem de aynı zamanda kitabın yazarı da kitabın içerisinde. Çok katmanlı, çok derin bir içeriği olan bir kitaptı. Çok zengin bir kitaptı bence. Benim inanılmaz beğendiğim bir roman oldu. Daha sonra okuduğum bir diğer kitap ise Sevgili Bayan Bird'tü. A.J. Pearce sanırım yazarın adı. Kitap 2. Dünya Savaşı sırasında geçen bir kitap ama temel olarak savaşı ele almıyor kitap. Arka planda savaş yaşanırken hayatın nasıl da olağan seyrinde devam etmeye çalıştığını, hala o günlük sorunların, her zaman yaşanan o insani problemlerin hala nasıl devam ettiğini gösteriyor aslında kitap size. Savaşın varlığı her ne kadar yadsınamıyor olsa da ve ölüm ihtimali çok ama çok yakında olsa da hala bir yaşam ihtimali, hala bir yaşam inşası çabası içerisinde olmaları beni çok etkileyen bir şey oldu açıkçası. Zaten yazar kitabı yazarken 1940'larda bulduğu bir dergi ekinden ilham alarak yazmaya başlıyor. Kitabın konusundan hemen kısaca bahsetmem gerekirse baş karakterimiz Amy savaş muhabiri olmak için bir dergiye başvuruyor ve bir takım yanlış anlaşılmalar sonucunda kadınlara yönelik bir öneri sayfasında iş bulabiliyor. Savaş nedeniyle hayatı alt üst olan kadınların gönderdiği mektuplarla ilgileniyor Amy ve bu alt üst olan hayatları geri döndürmenin bir yolu var mıdır? Hala yaşamaya devam etmenin bir yolu var mıdır? Bunları görüyorsunuz kitapta. Benim böyle içimi sımsıcak eden ve çok hoşuma giden bir kitap oldu. Hüzünlendiren, gözlerinizi yaşlarla dolduran kısımlar da vardı tabii ki ama genel olarak böyle buruk bir gülümsemeyle okuduğum bir kitap oldu benim. Diğer bir kitabım ise bir öykü kitabı, Cemil Kavukçu'dan Uzak Noktalara Doğru. Cemil Kavukçu ile ilk defa tanıştım bu kitap sayesinde ve oldukça beğendiğimi de söyleyebilirim. Çok ilginç bir üslubu vardı bence. Özellikle de karakter yaratma biçimini çok sevdiğimi söyleyebilirim. İlginç karakterleri ve ilginç kurguları vardı. Öykülerindeki o bilindik ve tanıdık havayı çok beğendim. Aynı zamanda hem bilindik hem de bir taraftan da değil gibilerdi. Çünkü dediğim gibi farklı karakterleri ve farklı kurguları vardı öykülerinin. Her ne kadar böyle taşra, köy, kasaba ortamında geçiyor olsa da karakterler nedeniyle belki de birazcık böyle farklı gelen bir tadı da vardı öykülerin. Çok beğendiğim ve çok etkilendiğim öyküler oldu içerisinde. Bazı öyküleri çok sevdim, bazılarını o kadar sevmedim. Ama yine de kitabı bütün olarak gördüğümüz zaman kalemini oldukça beğendim ben Cemil Kavukçu'nun. Eğer bana bu yazardan önermek istediğiniz başka kitaplar varsa yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Bu ay çok güzel bir kitap serisi keşfettim ve bundan sonraki aylarda da sürekli oradan kitap okumayı planlıyorum. Ben Storytel kullanıyorum aktif olarak. Bu arada bu herhangi bir şekilde sponsorlu bir video değil. Herhangi bir şekilde reklam yok burada. Storytel'e yeni bir seri geldi.
Bu yeni seri Destek Yayınları'nın felsefe serisi. Ben normalde Destek Yayınları'nı açıkçası çok fazla okumuyorum. Çok fazla okuduğum ve takip ettiğim bir yayın evi değil. Ama felsefe serilerine bayıldım. Gerçekten muhteşem bir seri. Bu kitap serisinde farklı farklı filozoflar, düşünürler hayatları ve aynı zamanda da felsefeleriyle birlikte ele alınıyor. Bu filozoflarla ve öğretileriyle alakalı bilmeniz gereken her şey kısa bir şekilde açıklanıyor, özetleniyor. Kapsül bilgi şeklinde ama aynı zamanda da onu hikayeleştirerek, herkesin anlayabileceği bir hale getirerek anlatmışlardı. Çok beğendiğim bir seri oldu gerçekten. İlk olarak Marcus Aurelius'tan Unutma, Mutlu Bir Hayat Çok Az Şeye Bağlıdır kitabını okudum. Marcus Aurelius hem bir imparator hem de bir filozof. Roma İmparatorluğu'nun en önemli 5 imparatorundan birisiymiş kendisi. Aynı zamanda geç dönem Stoacıların da önemli bir temsilcisi. Bu seriyle ilgili benim en sevdiğim şey hem filozofun hayatını hem de onun öğretisini bir arada ele almaları oldu. Yani onun hayatında neler onu o düşünceye sevk ediyor, onları görebiliyorsunuz ve aralarda bağlantılar yakalamak da çok hoş oluyor. Eğer felsefeye yeni başlıyorsanız bence gerçekten iyi bir kaynak. Hem çok fazla jargon terim kullanmıyorlar. Kullandıkları zaman da bunu açıklamışlar. Aynı zamanda anlatım tarzını da ben çok akıcı ve güzel buldum. Aurelius'un nelerden söz ettiğini kısaca özetleyecek olursak, mutlu bir hayat için çok fazla materyal şeylere ihtiyacımız olmadığını, insanın mutluluğu dışarıda değil içeride aramasının öneminden söz ediyor Marcus Aurelius ve bunu bir imparatorun söylemesi daha da ilginç. Çünkü onun her şeyi var. Her şeyi var ve size diyor ki her şeyin olması önemli değil. Mutlu olmak için çabalamanın insanı daha çok mutsuz ettiğinden de söz ediyor. Bu mesela William Schmidt'in de Mutsuz Olmak isimli kitabında bahsettiği bir şeydi. O tabii yıllar sonra söylüyor. Marcus Aurelius 2000 yıl önce söylemiş. Yani açıkçası ben kişisel gelişim kitabı okumak yerine bu tarz kitapları okursanız size çok daha iyi geleceğine inanıyorum. Daha sonrasında da Epiktetos'tan Kendisinin Efendisi Olmayan Hiç Kimse Özgür Değildir kitabını okudum. Epiktetos da yine Marcus Aurelius gibi Stoacı felsefenin bir temsilcisi. Ama Marcus Aurelius'tan farklı olarak o bir imparator değil, bir köleymiş. Uzun süreler köle olarak yaşamış hayatında. Özgür olduktan sonra da kendi okulunu kurup öğrenciler yetiştirmeye başlamış. Marcus Aurelius'un anlatısı dediğim gibi William Schmidt'le çok benzer giden bir şeydi ve yine anlatılan şeyler şu anda da son derece geçerliydi. Epiktetos'un söylediklerinden de benim için en önemli olan şey şuydu. Hayatta karşılaştığımız olayların kendisinin değil, olaylara dair bizim yorumlarımızın bizi etkilediğini söylüyor Epiktetos. Bu söylemin aynısı, tamamen aynısı. Şu anda dünya çapında bir psikoterapi ekolü olan bilişsel davranışçı terapinin en önemli esaslarından bir tanesi. Olaylara dair yorumumuzun bizim duygularımızı ve düşüncelerimizi etkiliyor olması.
Bunu mesela 2000 yıl önce yine Epiktetos söylemiş. Biz şu anda buna dair işte terapiler falan yapıyoruz. Yani böyle bir şeyin felsefi bir altyapısı olması, yani şu anda hala 2000 yıl sonra modern dünyada bile geçerliliği olan, hala güvenilir bir cümleyi söyleyebilmek inanılmaz bir şey olsa gerek. Yani çok büyük bir saygı duydum bu filozoflara, çok büyük bir hayranlık uyandırdılar bende. Epiktetos'un iyi ve kötü üzerine olan düşünceleri de çok ilginçti bence. Onları da okuyup bir özümsemek, üzerine düşünmek gerekiyor. Bir kişisel gelişim kitabında bulabileceğiniz herhangi bir şeyi 2000 yıl önce zaten bilge bir filozof çoktan söylemişti. Son olarak bir de bu ay Ceylan Dilşad'dan Kayıp kitabını okudum. Ceylan'ı belki tanıyor olabilirsiniz. YouTube'da ve Instagram'da aktif olarak içerikler paylaşıyor kendisi. Hatta onun yazma sürecini anlattığı videoları da var. Onlara da göz atabilirsiniz. Ceylan'ın ilk kitabı Kitap Yurdu Doğrudan Yayıncılık aracılığıyla çıkarıldı. Bu kitapta nelerden bahsediyor Ceylan? Hayatın ipleri elinden bir anda kayan ve tabiri caizse oradan oraya sürüklenen bir genç kadının kısa bir zaman diliminde yaşadıkları anlatılıyor. İlk yazma deneyiminin getirdiği bazı kopukluklar, problemler elbette var ama ben sonunu beğendim açıkçası kitabın ve güzel bir şekilde toparlandığını düşünüyorum. Ceylan'a destek olmak isterseniz ve yazma süreciyle ilgili bilgi edinmek isterseniz YouTube kanalına göz atabilirsiniz. Kitabını alıp okuyabilirsiniz. Benim Haziran ayında okuduğum kitaplar bu kadardı. Hepsini oldukça beğendiğim ve sizlere önerdiğimi söyleyebilirim. Temmuz ayı da umarım verimli bir şekilde okuyabildiğim ve güzel kitaplar seçtiğim bir ay olur. Siz bu ay kaç kitap okudunuz, neler okudunuz, hangilerini çok beğendiniz, hangilerini beğenmediniz? Aşağıya yazmayı unutmayın lütfen. Eğer yeni videolardan haberdar olmak isterseniz bildirim zilini de açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.